Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Size bugün balkonumuzdan merhaba diyoruz ve gördüğünüz üzere çok değişik bir video çekmek istiyoruz. Evimizde bize ait böyle mutfak sandalyelerimiz vardı. Önceden görünümü böyle krem rengi sandalyelerimiz vardı. Biz bunları kendimiz kılıf değiştirmek istedik, döşemek istedik ve şöyle çok şık bir kumaş bulduk bu suni deriden. Bunu birlikte eşimle beraber size şimdi nasıl kaplayacağız, öncesini ve sonrasını gösterelim dedik. Arkalarına da böyle, aşk döndürür müsün? Arkalarına da böyle raptiyeler çaktık ve son derece şık yeni sandalyelerimiz oldu. Hadi gelin hep beraber bunu birlikte bir çekelim. Şimdi sevgili eşim bana yardım ediyor. Birlikte beraber öncelikle bir sandalyeyi sökelim. Eski kaplamayı çıkarabilmek için. Evet, 4-5 tane vidayla tutturulmuş. Evet. Hem çok ekonomik hem de kendiniz bir şeyler yapmış oluyorsunuz. Çok da zevk alıyor insan çalışırken. Bunu böyle ikiye ayırdık öncelikle. Böyle dursun. Şimdi alt kısmını çıkarıyoruz. Evet, arkasını da ayırdık. Arkalarını da açtık. Şuradaki zımbaları şimdi tek tek sökecek. Teker teker bir pense yardımıyla bunları söküyor şimdi eşim. Ben de ona yardım ettim. Öbür 4 tane bu sandalyeler. 3 tanesini yaparken ikimiz birlikte yaptık. Ama video çektiğim için bu sefer kendisi yapacak.
Zımbalarını söktük. Önceden böyle fermuarlıydı. İçinden arka bölümünü çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi içinde tahta ve sünger kaplı. Birinci bölümü bitti. Şimdi oturma kısmını sökelim. Evet. Şimdi arkadaşlar eski kaplamayı söktük. Şimdi üstüne yenisini kaplayacağız. Böyle iki parça. Bir tanesi alt için kesmiştik deriden. Bir tanesi de sırt bölümü için. Böyle gelişi güzel kestik bunları. Zaten fazlalığı kesiliyor. Böyle koyduk. Şimdi bunlar zımbalanacak arkadaşlar. Sonra da çivi çakacağız üstlerine tutsun diye. Evet. Evet, son derece basit. Şimdi hemen devam edelim. Şimdi arkadaşlar kaplamanın yamuk olmaması için öncelikle bunu serdik ve düzgün olduğunu belirlemek için öncelikle 4 tane böyle zımbayla bunu sabitledik. Şimdi kaplamayı tamamen sabitlemeye geldi sıra. Bu çok kalın olsa bile yırtılmaya müsait olduğu için suni deri olduğundan üzerine böyle bir parça kumaşla biz kapladık. Öyle daha sağlıklı oldu. Şimdi köşelerde pile işlemi yapıyoruz. Sağlıklı bir şekilde dönmesi için.
Evet. Minik minik pideler. Arkadaşlar, zımbalama işlemimiz bitti. Bitmiş hali böyle sandalyemizin alt kısmının. Şimdi şuradaki fazlalıkları keseceğim ve üstünün astarı zımbalayacağız.
Arkadaşlar, gördüğünüz üzere arka kısmını da düzgün bir şekilde böyle zımbaladık. Sıra geldi
Arkasını kaplamasına.
Kaplama, evet, arka kaplamasına. En zor bölümü bu bence. Bunu biz şimdi minik raptiyelerle, mobilya raptiyesiyle çakacağız. Biraz zor oluyor bu bölüm. Şimdi şuradan incecik bunları raptiyeleyeceğiz. Arkadaşlar, sonunda yeni kaplamalarımız bitti. Bu alt kısmı, bu üst kısmı zımba olayı bitti. Bir de böyle raptiyelerle, mobilya raptiyeleriyle çaktık. Şimdi sevgili eşim bunları bir araya getirip monte edecek. Evet arkadaşlar, sandalyemizi kapladık ve bitti. Bütün döndürüyoruz her tarafını rahatça göresiniz diye. Son derece şık ve bir o kadar da kolay bir şekilde sandalyelerimizi yenilemiş olduk.